Merhaba değerli arkadaşlarım. Bu ortamda profil toleransının öneminin giderek arttığından, teknik resimlerimizde giderek çok daha sık rastlamakta olduğumuzdan uzun süredir bahsediyorum. Profil toleransını bu kadar önemli yapan unsurlardan bir tanesi, profil toleransının tanım gereği datum olmadan, datumsuz yani bağımsız tolerans olarak veya bir datuma bağlı tolerans olarak kullanılabilmesi. Özellikle profil toleransının boyutları da kontrol etmesini istiyorsak, işte genişlik gibi, kalınlık gibi, derinlik gibi, çap gibi boyutları da kontrol etmesini istiyorsak, o zaman toleransın datumlu veya datumsuz olması işte boyut üzerindeki toleransı etkiliyor. Yani profil toleransının datumlu ya da datumsuz olması gerçek ölçü üzerindeki toleransı o etkiliyor. Bu yüzden ölçümlerde dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle CMM ölçümlerinde, taramayla yapılan ölçümlerde resmin ne istediğini iyi kavramamız ve ölçüm ekipmanına bu bilgiyi aktarmamız gerekiyor. Doğru aktarmamız gerekiyor. Yoksa yanlış sonuçlar alabiliriz. Sık sık böyle durumlarla karşılaşıyoruz. Ne demek istiyorum? Diyelim ki şöyle basit bir parçamız var. Yükseklik 12 milimetre temel ölçü, genişlik 24 milimetre temel ölçü belirtilmiş burada. Basic ölçüler. Ve ASME'nin temel kuralları gereği ki ISO'da da bu geçerlidir. Bir boyut için, unsur için, boyutlu unsur için temel ölçü verilmişse, yani kutu içerisinde verilmişse bunların toleransı mutlaka bir geometrik tolerans tarafından kontrol edilmeli. Ya da bir geometrik tolerans tarafından kontrol ediliyor. Bu anlam çıkar. Var mı geometrik tolerans? Evet, burada bir geometrik toleransımız var. Nedir? İşte profil toleransı var. Ne kadar? 0,20 milimetre. Nerenin toleransı bu? Şu yüzeyi gösteriyor, parça yüzeyini gösteriyor. Sadece şu unsurun toleransı gibi gözüküyor, şu yüzeyin toleransı gibi. Ancak çepeçevre dendiği için bu çepeçevre tolerans uygulanacak anlamına geliyor. Ve yine tanım gereği, profil toleransının tanımı gereği verilen tolerans, profil toleransı eğer U yoksa, yani unequal, ASMET'in kullandığı sembol ya da UZ, ISO'nun kullandığı unequal zone, eşit olmayan bölge sembolleri yoksa tolerans ikiye bölünür. Onda iki tolerans yarısı kadar modelin üstünden geçecek kadar, bunu bizim modelimiz olarak kabul edersek şu dikdörtgeni, yarısı kadar da modelin içinden, malzemeden geçecek şekilde ikiye bölünür. Yani bu toleransın uygulamasını şöyle hayal edeceğiz. Tolerans bölgesini. İçeriden geçen bir dikdörtgenimiz var.
Mükemmel bir dikdörtgen ve modelle dikdörtgenin kenarları arasındaki mesafe 0.1 milimetre, toleransın yarısı kadar. Bir de aynı dikdörtgenin dışarıdan geçenini düşünelim. Yine mükemmel bir dikdörtgen. Bunun dışından geçen. Onun da yine parçamızın kenarlarıyla mesafesi onda 1 milimetre. Dolayısıyla çepeçevre onda 2 milimetre genişliğinde bir tolerans bandımız var. Çepeçevre tolerans bandı bu. Yani mükemmel parçanın, hayal ettiğimiz parçanın içinden ve dışından geçen ve aradaki mesafe her yerde eşit olan, tam onda 2 olan hayal edebiliriz. Mükemmel, hayaller mükemmel olabilir. Ama bizim gerçek parçamız işte bunun içerisinde olacak. Çünkü gerçek parçalar mükemmel olmaz. Bu tolerans bandının içerisinde olacak. Dolayısıyla beklentimiz şu: tolerans bandımızın içinde kalan bir parça. Yüzeyler ne kadar bozuk olursa olsun, yüzeylerin şekli veya karşılıklı yüzeylerin birbirine paralelliği veya şu yüzeyle bu yüzeyin dikliği birbirine ne kadar bozuk olursa olsun, yüzeyleri oluşturan tüm elemanlar, bu yüzeyler noktalardan oluşuyor sonuçta. Bütün noktalar, bütün elemanlar belirtilen tolerans bandının içerisinde olmalı. Bu durumda 12 ölçüsünün toleransı ne olur? Onda 2'lik bir bant burada var. Onda 2'lik bir bant da karşıda var. Demek ki toplam onda 4'lük bir toleransımız var. Bu durumda 12'nin toleransı artı eksi onda 2 olur. Yani toplam toleransı onda 4 olur. Veya keza 24'ün şu genişliğin toleransı yine burada onda 2'lik bir bant tolerans bandı. Burada onda 2'lik bir tolerans bandı olduğu için toplam tolerans onda 4 olduğu için 24'ün toleransı da yine onda 4 olur. Tasarımcı bunu istiyor. İşte ölçerken buna dikkat etmemiz lazım. Ya da böyle bir sonucu, yani resmi doğru anlatmamız lazım, aktarmamız lazım ölçüm cihazlarına. Peki resim şöyle olursa, diyelim ki şu yüzeye datum A denmiş. Datum A. Yani bu unsur önemli. Datum ne demek? Parçanın oturduğu yüzey. Burası montaj yüzeyi. Buraya oturacak parça. İşte oturduğu zaman bu parça, bu yüzey düzgün olmasa da, bu yüzeyde bazı düzlemsellik problemleri olsa da bir karşılık parçasına doğru kabul ettiğimiz ki ASME standardı buna True Geometric Counterpart, doğru geometrik karşılık ya da simülatör adını verir. Mükemmel olduğunu kabul ettiğimiz bir yüzeye, bu yüzey oturduğunda artık bizim parçamızın yüzeyi burası değil, burası. Bir simülatör aktardık şeyi, yüzeyi. Artık burası bizim yüzeyimiz. Ve orayı doğru kabul ediyoruz. Dolayısıyla buradan mükemmel bir yüzeyin geçmekte olduğunu artık varsayabiliriz. İşte ASME standardı bunu daha çok bir mastarla, bir true geometrik, gerçek fiziksel bir parçayla oluşturmaya çalışır. ISO tarafında ise bu daha çok yüzeyden noktalar alarak CMM'de, çok nokta alarak ya da tarama cihazlarında o noktalardan bir düzgün bir plane oluşturmak. İşte belli istatistik kullanarak ne istiyorsak, teğetini istiyorsak teğeti, mean'ini istiyorsak mean'ini yüzeyin yine düzgün bir plane geçirilir. Yani derive edilir, oluşturulur. ASME tarafında ise gerçek bir yüzey. Integrated dediğimiz işte bu yüzeyi bu yüzeyin örttüğü başka bir yüzey. Entegre bir yüzey kullanılır. ASME ile ISO'nun temel farklarından bir tanesi bu yaklaşım farkı. Peki burayı mükemmel kabul edersek artık burası bizim boyut başlangıcımız. Yani şu 12 milimetre basic ölçünün burası başlangıç yeri, orijin. Bu tarafa doğru 12 değişebilir. Şuraya doğru değişebilir. Ve burada da bir profil toleransı var. İşte datum kullanılmış, A datumu denmiş. O zaman buradaki tolerans bandı yine onda 2 milimetre. Yani bizim mükemmel olduğunu düşündüğümüz parçamızın onda 1 milimetre üzerinden bir plane geçtiğini varsayalım. Hayali ve mükemmel bir plane, yani hayali oldu, ve mükemmel olduğunu hayal edelim. Onda 1 milimetrede altından geçiyor. İşte bu arada olacak bizim yüzeyimiz. Yani tolerans bandımızın gelişi onda 2 artık. Dolayısıyla 12'nin toleransı artık artı eksi onda 1. Çünkü sadece burada var tolerans. Bu tarafta yok artık. Burada datum var çünkü. Tasarımcı bunu istiyor demek. İşte ölçümlerde buna dikkat etmemiz lazım. Datumu görmezsek, şu datumu görmeyip de bu yüzeyde bir profil ölçümü yaparsak, datumu işin içerisine katmazsak o zaman başka bir ölçüm yapar. Başka bir sonuç verebilir bize CMM. Bunu anlatmamız lazım. Yani çünkü resmi yorumlayan operatör ve o resmi CMM'e aktaran yine operatör. Yani yine insan. Bizleriz. O zaman doğru aktarmamız lazım. Çünkü biz ne verirsek onu alırız. Yanlış bilgi verirsek, yanlış girdi olursa çıktı da yanlış olur. Dolayısıyla girdiği doğru tarif etmek lazım. Hatta bu resmi biraz daha geliştirelim. Şöyle yapalım. Şurası da B datumu olsun. Burası A datumu. Burası da B datumu. Demek ki parçamız burada da bir yere yaslanacak. Onu anlıyoruz. Bir yaslanacak parça bulalım. Parçamız bir yere oturacak. Bir yere de yaslanacak. Dayanacak. Yani iki tane datum var. Ve datumlar mükemmel kabul edilir. İki datum A ve B'nin birbirine dik olduğu varsayılır. Dolayısıyla simülatörlerimiz birbirine tam dik. İşte bir A yüzeyimiz ve B yüzeyimiz. Ve parçamız buraya oturuyor. Buraya oturdu, sonra buraya yaslandı. Bu vaziyette nereler ölçebiliriz? Artık burası da datum yüzeyi, burası da datum yüzeyi. Burada da onda ikilik bir tolerans bölgesi var. Şurası için de onda ikilik bir tolerans bölgesi var. Çünkü Hele bir de şey dersek, yani şuradan şuraya kadar burada basic ölçü olduğu için, burada basic ölçü olduğu için belli ki şu iki basic ölçünün kontrolü de burada. Bunu anlıyoruz. Hatta bunu daha açık yapmak için şöyle yapabiliriz. İşte buraya 1 deyip mesela şu noktaya, şu köşeye 2 deyip buraya 1 ile 2 arasında gibi bir sembol de koyabiliriz. Daha açıklayıcı olması için resmimizin. Ama basic ölçüler birçok durumda zaten bir geometrik kontrol gerekli olduğunu söylüyor ve geometrik kontrol da burada. Demek ki 24'ün toleransı, 12'nin toleransı da burada. Bunu resmen çıkarabiliyoruz. Ama dediğim gibi daha açık yapmak için, daha netleşmesi için işte buraya 1 ya da A deyip, buraya B deyip A ile B arasında, 1 ile 2 arasında gibi bir sembolle tolerans bölgesinin şöyle gelip buraya kadar döndüğünü ve burada sona erdiğini gösterebiliriz. Bu durumda yine toleransımız ne kadar? 12 ve 24 toleransı. 10'da 2'lik bir bant burada olduğu için, toplam genişliği 10'da 2 olan, 10'da 2'lik bir bant da burada olduğu için hem 12'nin toleransı hem de 24'ün toleransı artı eksi 10'da 1'dir. Yani datumları işin içerisine girdiğinde, var olduğunda resimleri, onları görmezden gelemeyiz. Onları işin içerisine katmamız gerekir ve datumların da boyutların başlangıç yeri, boyut başlangıç yeri olduğunu bilmemiz gerekir. Yani örneğin bu parçanın çok sık yapılan bir hata şudur. Şu 12 ölçüsünü ölçerken birçok kişi bir mikrometreyle ya da bir kumpasla karşılıklı iki nokta arası ölçümler alıp bir sonuca ulaşmaya çalışabilir. Bu doğru değildir. Çünkü datum kullanmıyoruz o zaman. Yani resim buysa eğer, yani resim şuysa ölçüm böyle yapılabilir. Ama resim buysa datumu oluşturmak lazım. Yani parçayı bir plate'in üzerine koyup yüksekliği ölçmek lazım. Burayı referans alarak. İşte yana da dayayarak oradan ölçmemiz lazım. İşte miyengiller falan bu nedenle çok önemli. Miyengil ölçümleri, height gauge'ler, yükseklik ölçmek belli bir referanslar. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur. Kısaca anlatmaya çalıştım. Profil toleransı datumsuz veya datumlu kullanıldığında işler değişiyor. Ve tekrar edecek olursam bizim bunu ölçüm cihazlarına doğru aktarmamız lazım bu bilgiyi doğru sonuç alabilmek için. Evet, hepinize kolay gelsin bir kez daha. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.